Muğla'ya soruyoruz, hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Siz bildikçe size kazandırıyoruz. Bugün yepyeni üç sorumuzla Muğla sokaklarındayız. Bakalım halkımız sorularımızı bilebilmiş mi? İyi seyirler dilerim. Merhabalar, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Görkem Ozantaş. Muğla'da ikamet ediyorum. Bu mahallede çalışıyorum. Onun dışında farklı bir şey yok.
Görkem Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
yirmi beş yıl oldu.
yirmi beş yıldır Muğla'dasınız. Biz size şimdi üç tane Muğla hakkında soru soracağız. Bu soruları bildiğiniz takdirde F S M Döner, F S M Döner'den dürüm ayran hediyesi kazanıyorsunuz. Hazırsanız başlayalım.
Olur, başlayalım.
Tabii ki. Ee, birinci sorumuz. Üniversitemizin, Muğla'da bulunan üniversitemizin tam adı nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Eğitim ve Araştırma Üniversitesi. Ha, hastane normalde.
Evet.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuza geçelim. Muğla valimiz kimdir? Muğla valimizin ismi.
Neden aklıma Orhan Veli geldi?
İyi düşünün.
Niye aklıma Orhan Veli geldi?
<laughs> İyi düşünün. İyi cevap verin.
Buna pas diyemiyor muyuz?
Pas diyemiyorsunuz. Üç soruyu bildiğiniz takdirde vereceğiz. Sakin olun.
İşte bilmiyorum ki ya.
Aklınıza isim geliyor mu? Biraz yardımcı olmaya çalışayım.
Aklıma isim gelmiyor. Önceki valinin adı geliyor sadece. Kadın valinin adını da tam hatırlamıyorum ya.
Evet, valimiz değişti.
Vali değişti.
Başka?
Tabii ben o sırada askerdeydim. Yok, bunu bile bunu bilemiyorum aynen.
O zaman pes etmiyoruz.
Öteki soruyu. <laughs>
<laughs> İkinci soruyu bilmeden üç.
En azından üçte iki yapalım.
<laughs> O zaman ben size bunun cevabını söyleyeyim. Size yine öbür soruyu da söyleyeyim. Ama ödülümüzden vazgeçiyoruz. Valimizin ismi Orhan Tavlı. <laughs> Evet. Orhan Tavlı. Üçüncü sorumuzu da ben yine size sorayım. Bakalım bilecek miymişsiniz? Muğla'nın kaç ilçesi vardır?
Muğla'nın kaç ilçesi vardır?
Sorularımız biraz zorladı mı?
Koç ilçesi vardır. Kaç kaç kaç?
Tahmini havadan zaten on üç.
Dokuz.
Bunu da öğrenmiş olduk. <laughs> Teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağlık olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Serhat Taşdemir, yirmi iki yaşındayım. Dövme stüdyosu işletmecisiyim. Üç tane şubemiz var, bu kadar.
Serhat Bey, peki kaç yıldır Muğla'dasınız?
Doğduğumdan beri ama aralıklı gitgellerim oldu yurt dışı ve şehir dışı olarak.
Anladım. Biz şimdi çünkü size üç tane Muğla hakkında soru soracağız. Bu soruları bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ayran hediyemiz var. Hazırsanız <laughs> başlayalım. Tamam. Ee, Muğla, Muğla'daki üniversitemizin tam adı nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimiz kimdir?
Bilmiyorum.
<laughs> Hemen elenmeyelim.
Vallahi bilmiyorum.
Biraz düşünün isterseniz.
Cidden bilmiyorum ya. Belediye başkanının adını biliyorum. Ona da işim var diye biliyorum yani. Valiyle hiç işim olmadı ki.
O zaman pes ediyoruz değil mi?
Üçüncü soruyu da alayım ama onu çok merak ettim.
Üçüncü soruyu sorayım isterseniz yine de. Muğla'nın kaç ilçesi vardır?
Onu da bilmiyorum. altmış iki mi?
Hayır. <laughs> on üç ilçemiz var. Valimizin <laughs> Evet.
Küçük mü Muğla?
Valimizin ismi de Orhan Tavlı.
Ha, hiç duymadım biliyor musun? <laughs> Yemin ediyorum. Ne zamandan beri var?
Üzgünüz. Üzülerek söylüyorum, ödülümüzü veremiyoruz. Katıldığınız için teşekkür ederiz. İnşallah tekrar karşılaşırız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Diyebilir miyiz?
Ee, Kübra.
Kübra Hanım, sanırım Yağcılar İşhanı'nda esnaflık yapıyorsunuz.
Evet.
Peki kaç yıldır Muğla'dasınız?
Ee, iki yıl.
İki yıldır Muğla'dasınız. Biz şimdi size üç tane Muğla hakkında soru soracağız. Bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ayran hediyesi hediye kazanıyorsunuz. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Muğla'daki üniversitemizin tam adı nedir?
Ee, Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Ben şu an hatırlamıyorum yani.
Şöyle çağrıştıran bir şeyler varsa yardımcı olmaya çalışayım.
Çağrıştıran bir şey yok. Çağrıştırmıyor. Yok.
Çok üzülürüm. <laughs> Size ödül vermek istiyorum.
Vallahi yok.
Vallahi.
<laughs> Vallahi yok.
Ben o zaman söyleyeyim. Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Sağlık olsun.
Öyle.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Kolay.
İsmim Cihan Ertürk, emekliyim.
Ee, Cihan Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
yirmi.
yirmi yıldır Muğla'dasınız. Bizim şimdi size üç tane sorumuz var. Bu soruları bildiğiniz takdirde Alyans Ocakbaşı'ndan üç kişilik ızgara kebap tepsisi kazanıyorsunuz. Hazırsanız başlayalım.
Kolay olsun ha sorular. <laughs>
<laughs> Tamam. <laughs> Hazırsanız başlıyorum. Birinci sorumuz. Üniversitemizin tam adı nedir?
Muğla Sıtkı Koçman eee, Üniversitesi.
Evet, doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla, Muğla valimizin ismi nedir? Biraz sakince düşünelim.
Hakan eee, Mutlu.
Hayır.
Hasan Mutlu.
<laughs> Hayır. İsterseniz biraz daha düşünün. Ben yardımcı olmaya çalışayım. Baş harfini söyleyeyim size. Baş harfi O.
Ha, Orhan Mutlu.
Orhan?
Orhan Tavlı.
Ama daha fazla yardım edemem.
Tavlı.
Evet, doğru cevap. <laughs> Evet. Ee, üçüncü sorumuza geçiyorum. Muğla'nın kaç ilçesi vardır?
on üç.
Doğru cevap. <laughs> Size ödülümüzü takdim edeyim. Bizden Alyans'tan Ocakbaşı ödülümüzü kazandınız. Şuradan vereyim. Bununla gittiğinizde, Alyans'tan gel al şeklinde bununla gittiğinizde ızgara kebap tepsinizi kazanabiliyorsunuz. Üç kişilik, yanınızda iki kişiyi götürebilirsiniz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz katıldığınız için. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben Ekrem İnce. Yağcılar Çay Bahçe'nin sahibiyim.
Ekrem Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
doksandan beri.
doksandan beri Muğla'dasınız. Biz şimdi size üç tane Muğla hakkında soru soracağız. Bunları bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ayran hediyesi ediyoruz menü olarak. Hazırsanız başlayalım.
Peki sor.
Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir? Tam adı.
Yani ne geçiyordu? Sıçkı Koçman.
Üniversitesi.
He, üniversite.
Arkadan kopya geldi <laughs> ama doğru cevap.
Hayır vallahi gelmedi.
<laughs> Tamam, doğru cevap.
Bak gelmedi.
İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Yeni valimizin.
Evet.
Vallahi kendini bilemedim ben işte. Ne?
Ama kopya yok.
Yok, kopya yok.
<laughs> Kopya yok. Arkaya aldanmayalım.
Bir dakika dilim ucu diyemedim yani birden. Neyse onu bilemedim.
Bilemediniz mi?
Devamlı konuştum, bilemedim.
Evet, isim unutabiliyoruz. İsterseniz biraz daha düşünün. Ben size biraz daha zaman vereyim. Yoksa söylerim.
Vallahi hatırlayamadım.
O zaman söylüyorum.
Söyle.
Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. <laughs> Evet. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. İnşallah tekrar karşılaşırız.
Gel çay söyleyeyim gel.
<laughs> Teşekkürler.
Vallahi içim vereceğim.
Tamam.
Ertuğrul Evkuran.
Ertuğrul Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
Doğduğumdan beri buradayım. <laughs>
Doğduğunuzdan beri buradasınız. Burada da esnaflık yapıyorsunuz Yağcılar İşhanı'nda. Biz şimdi size üç tane soru soracağız Muğla hakkında. Bunları bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediyesi ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Bak hazırım.
O zaman birinci sorumuza başlıyorum. Muğla'daki üniversitemizin tam adı nedir?
Muğla, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. <laughs> İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir? İyi düşünelim.
Bayandan sonrasını unuttum. <laughs> Aynen.
Yeni olanı hatırlamamız lazım.
Aynen. Onu vallahi unuttum, bilmiyorum.
Ben size kopya vermeye çalışabilirim. Siz biraz düşünün.
Ee... <laughs> Yok.
Yok mu? <laughs> O zaman doğrusunu söyleyeyim. Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. Katıldığınız için teşekkür ederiz. Sağlık olsun. İnşallah tekrar karşılaşırız. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Oğuz ben. Merhaba. Oğuz Çetin.
Oğuz Bey, Yağcılar İşhanı'nda esnafsınız. Peki kaç yıldır Muğla'dasınız?
Muğla'da doğdum ben. Yani yaşım ortaya çıkacak o zaman ama yirmi dokuz yıl diyelim.
Doğduğunuzdan beri Muğla'dasınız. <laughs> Tamam. Ee, biz şimdi size üç tane Muğla hakkında soru soracağız. Bu soruları bildiğiniz takdirde F S M Döner'den e, dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Et mi tavuk mu?
Tavuk.
O da iyi.
<laughs> Başlayalım. Ee, birinci sorumuz. Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. Ee, ikinci sorumuza geçiyorum.
sekiz yılda mezun oldum. Bunu keselim.
<laughs> Tamamdır. İkinci sorumuz. Muğla valimizin ismi nedir? Kopya yok. <laughs> Dışarıdan kopya isteniyor. Kopya yok.
Altan Civelek. Ne yapayım? Ha, eski.
<laughs> Maalesef. Kopya alıyorsunuz ama.
Temel Demir.
Yok.
O da.
<laughs> Maalesef. İsterseniz biraz daha düşünün. Ben size şans vereyim.
Bir saniye.
Hayır, öyle bir şey yok. <laughs> Lütfen.
Geçelim, bilmiyorum. Hı hı.
O zaman ben size ödül veremiyorum ve <laughs> yok canım, inşallah tekrar karşılaşırız. Size cevabı söyleyeyim ben.
Olur, merak ettim.
Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı.
Ne zaman seçildi?
Üç aydır burada diye biliyoruz.
Tamam. Osman Tavlı. Hiç unutmayacağım.
Teşekkür ederiz.
Sayın Valimiz sağ olsun. Döneri kaybettik. Tamam.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Diyebilir miyiz?
İsmim Erdem.
Ee, Erdem Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
Ee, sanırım dört yıl oldu.
Dört yıldır Muğla'dasınız. Biz şimdi size üç tane Muğla hakkında sorular soracağız. Bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Tabii ki.
Ee, birinci sorumuz. Üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. İkinci sorumuz. Muğla valimiz kimdir?
Ee, Orhan ee, soyadını hatırlayamıyorum ama Orhan T ile başlıyor.
T ile başlıyor.
Evet, T ile başlıyor. Hatırlayamadım o soyadını.
Ama size biraz daha kopya vereyim isterseniz. Orhan... <laughs>
Taner.
Ee, <laughs> ilk iki harf doğru.
Zafer.
Daha fazla kopya veremem.
Ee, bilemedim şimdi.
Vallahi.
Bilemedim. Yani soyadını bilemedim, evet.
O zaman söyleyeyim ben size. Maalesef kaybediyoruz. <laughs> Orhan Tavlı Muğla valimizin ismi. Maalesef size veremiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlık olsun. Teşekkür ederim.
Görüşmek
Evet, ben Gürkan Serin, e, işletmeciyim. Yağcılar İş yanında. Burada bilgisayar e, teknik servisiyle uğraşıyoruz.
Gürkan Bey, kaç yıldır Muğla'dasınız?
Yani kendim bildim bileli, doğma büyüme Muğla'dayım.
Doğma büyüme Muğla'lısınız. E, biz size şimdi Muğla hakkında üç tane soru soracağız. Bunları bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediyesi ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Tabii başlayalım.
Birinci sorumuz. Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Üniversitesi. Doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Ee, yeni geldi galiba.
Evet, doğru.
Tam adını hatırlayamıyorum şu anda. Bir beyefendi.
Evet.
Ee, <laughs> e, tam adını ben bilmiyorum açıkçası.
Çıkacak, <laughs> bekleyelim. Bilmiyor musunuz?
Şu an hayır bilmiyorum. Yani yeni geldi çünkü.
Evet, doğru. Üzülerek o zaman cevabı söylüyorum ve ödülümüzü veremiyorum. Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı.
Aa, evet, Orhan Tavlı. Dilimin ucundaydı ben. <laughs>
Kusura bakmayın, veremiyoruz.
Önemli değil.
Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Teşekkür.
Merhaba, Özgür Aytekin benim ismim. Masal İç Giyim dükkanını işletiyorum. Muğlalıyım.
Özgür Hanım, kaç yıldır Muğla'dasınız peki?
Ben aslında Muğlalıyım ama e, yaklaşık altı yıl oldu Muğla'ya tekrar geri döneli.
altı yıldır Muğla'dasınız. Ee, biz şimdi Muğla hakkında üç tane soru soracağız size.
Eyvah. <laughs>
<laughs> Eğer bu soruları bilirseniz F S M Döner'den bir tane dürüm ayran kazanıyorsunuz. Hazırsanız başlayalım.
Hadi bakalım.
Birinci sorumuza başlıyorum. Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla, Muğla Sıtkı Koçman Eğitim ve Araştırma Üniversitesi değil mi?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi. Evet, doğru cevap. <laughs> Teşekkür ederiz. Evet. İkinci soruya geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Bilmiyorum net.
Gerçekten mi? Düşünün isterseniz biraz.
Hayır, bilmiyorum. Giden e, hanımefendiyi biliyordum ama bunu bilmiyorum.
Evet. Yeni.
Yeni bilmiyorum.
Net, evet.
Çok üzgünüm. O zaman ben size söyleyeyim.
Ben de çok üzgünüm.
Zaten yeni olduğu için e, çoğu kişide bir aşinalık yok. E, Orhan Tavlı Muğla Valimizin ismi.
Memnun oldum.
Teşekkür ederiz. Sağlık olsun.
Ben de utandım. Yok yok, sıkıntı değil. Teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Bol kazanç dileyebilir miyiz?
Teşekkürler.
Çekirdekçi.
Ee, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
Ee, on yıla yaklaştı herhalde.
on yıldır Muğla'dasınız. Biz şimdi size üç tane Muğla hakkında sorular soracağız. Bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Tabii ki de.
Birinci sorumuz. Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Evet, siz biraz bu tarafa alayım. Ee, ikinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Hmm, Osman Gürün?
Maalesef.
Değil mi?
İsterseniz biraz daha düşünün.
Hmm, yani bilmiyorum herhalde. Biz de onunla görüşmeye gidiyorduk. <laughs> Aynen.
Öyle mi? O zaman ben size ismini söyleyeyim.
Yani bilmiyorum.
Maalesef ödül veremiyorum. Siz de hem ismine <laughs> hitap edersiniz. Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı.
Öyle miymiş?
Evet, yeni geldi. <laughs> Kendinize iyi bakın. Tanıtır mısınız?
Ben Fatma Sarı.
Fatma Hanım, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
Ee, on beş yıldan beri Muğla'da yaşıyorum.
on beş yıldır Muğla'dasınız. Biz şimdi size Fatma Hanım üç tane Muğla hakkında soru soracağız. Bunları bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Çok teşekkür ederim. Buyurun sorabilirsiniz.
Ee, birinci sorumuz. Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Üniversitesi. Sıtkı Koçman, Muğla Üniversitesi.
Evet. Aynen öyle. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi. Ee, teşekkürler. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Muğla valimizin ismi nedir? Ee,
İyi düşünün. Yeni. İsim aşinalığı olmayabilir.
yeni biliyorum. İlk bayandı zaten giden.
Evet.
Şimdiki de erkek galiba ama şu an isim aşinarlığı gerçekten beynimde şu an yok.
Doğru. Gelmedi.
Evet, gelmedi.
O zaman ben size cevabı söyleyeyim. Maalesef ödülü veremiyorum.
Hiç önemli değil.
<laughs>
Neydi Muğla valimizin ismi bu arada?
Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. Evet. Öğrenmiş olduk. Teşekkür ederiz. Sağlık olsun.
Kulağımıza aşinar olmuş oldu.
Aynen öyle. Sağlık olsun. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Değil. Ben teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığınız için. <laughs> Öpüyorum sizi. <laughs>
İsmim Serdar, soy ismim Bıçak. Ee, burada çalışıyorum. Yıllardır Çınar Köfte'de çalışıyorum. Çınar Köfte iş, e, elemanıyım.
Peki Serdar Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
on üç yıldır.
on üç yıldır Muğla'dasınız. Biz size şimdi Muğla hakkında sorular soracağız. üç tane soruyu bildiğiniz takdirde e, F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Tabii.
Serdar Bey, birinci sorumuz. Muğla'daki üniversitemizin ismi nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Orhan Tavlı.
Orhan Tavlı doğru cevap. Üçüncü sorumuza geçiyorum. Eğer bunu bilirseniz size ödülümüzü veriyoruz. Muğla'mızın kaç ilçesi vardır?
on üç.
Doğru cevap. <laughs> Size o zaman ödülümü takdim edeyim. İstediğiniz zaman F S M Döner'e gidip bu fişi verdiğinizde Muğla T V'den geldiğinizi anlayacaklar ve size dürüm ayranınızı verecekler. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Afiyet olsun.
İyi çalışmalar.
Ee, Adım Yunus, soyadım Akta. Muğla'lıyım. Yani yaklaşık on beş senedir burada yaşıyorum.
Ee, Yunus Bey, biz size şimdi Muğla hakkında üç tane soru soracağız. Bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Birinci sorumuz. Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Tam ismi ne? Allah'ım çok güzel soru. <laughs> Tam ismi ne? Ne?
İyi düşünün, kısa zaten.
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi diye biliyorum.
Evet, doğru. Doğru, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi. Ee, ikinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Muğla valimizin ismi. Vali sürekli değiştiği için şu an onu bilmiyorum.
Evet, yeni geldi. Bir, biraz düşünün isterseniz, size zaman tanıyalım.
Vallahi düşüneyim. Erkek e, nereliydi hatta? Karadenizli miydi ya? Bilmiyorum ki. Düşüneyim düşüneyim. İpucu falan yok mu ya?
İpucu veremem. <laughs> Baş harfini söyleyeyim isterseniz. Baş harfi O.
Baş harfi O. Vallahi bilmiyorum. Bunu bilemeyeceğim.
O zaman maalesef size ödül veremiyorum. Hatta söyleyeyim, Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. Öğrenmiş olduk. Sağlık olsun.
Bilemezdim.
Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
İsmim Abdülkadir Kayhan, esnafım.
Abdülkadir Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
on yıldır.
on yıldır Muğla'dasınız. Ee, şimdi size üç tane Muğla hakkında soru soracağım. Bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Tabii.
Birinci sorumuz, Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyorum. <laughs> Arkadan destek geliyor size. Muğla valimizin ismi nedir?
Vallahi onu bilemeyeceğim ya. Yeni geldiği için.
Evet, iyi düşünün. Kopya yok.
Hemen onun
Telefondan bakılıyor. Kopyalara aldanmıyoruz. Kopya olursa saymıyoruz.
bayandı. Bayandan sonra bir erkek valimiz geldi ama ismini hatırlamıyorum.
Evet. Pes mi ediyorsunuz?
İpucu alamıyoruz mu harf falan?
İpucu veremiyorum. Vallahi kusura bakmayın.
Pas.
<laughs> Bu soruyu bilemiyorsanız size ödül veremiyorum. Ama önemli değil. Öğrenmiş olalım. Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağlık olsun.
Tamam, teşekkür teşekkür ederim.
<laughs> Kolay gelsin. Bol kazançlar mısınız?
Havva ben. Havva.
Hava Hanım, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
on bir senedir yaklaşık.
on bir senedir Muğla'dasınız. Biz şimdi size Muğla hakkında üç tane soru soracağız. Bildiğiniz takdirde F S M Döner'den bir dürüm bir ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Peki.
Birinci sorumuz. Muğla Üniversitemizin tam ismi nedir?
O üniversiteden mezunum. <laughs> Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Evet, doğru cevap. E, o zaman kolay yerden geldi diyebiliriz. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
En son kadın Civelek'te o gitti. Sonra bir erkek geldi.
Gitti. Evet, çok doğru.
Orhan bir şeydi.
Çok doğru gidiyorsunuz.
Orhan. Soyadını hatırlamıyorum. Orhan adı da. Soyadını hatırlamıyorum.
Evet, doğru. O zaman size o soyadının baş harfinden bir ipucu vereyim. O kadar ismini hatırladınız aslında, biliyorsunuz. <laughs> Pardon. Ee, baş harfi T.
Soyadının.
Tallı, talım mı? Tallim mi? Öyle bir ta, tavlı, tavlı.
Evet, çok yaklaştınız. Tavlı. Evet doğru. Ben sizin için bunu doğru sayıyorum. O zaman son sorumuza geçiyorum. Ee, Muğla'da Muğla'nın kaç ilçesi vardır? Kaç ilçesi? İyi düşünün.
Oo, sayı olarak nasıl şimdi ilçe o?
Evet.
Hepsini tek tek ya yirmiyi geçkin olması lazım sanki ama
Artık ipucu veremem size. İyi düşünün.
atıyorum. yirmi yedi mi? At.
Son kararınız mı?
Hadi son kararım olsun, ne yapayım?
Üzülerek size <laughs> size üzülerek hediyemizi veremiyoruz. Muğla'mızın on üç tane ilçesi var. Öğrenmiş olalım aynen. Sağlık olsun.
Olsun, teşekkür ederim.
İnşallah tekrar karşılaşırız. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşürüz, sağ ol.
Merhaba, Tuğçe ben. Ee, yirmi beş yaşındayım. Doğma büyüme burada yaşıyorum.
Öyle mi Tuğçe Hanım? O zaman Muğla'lısınız siz. E, Tuğçe Hanım, benim şimdi size üç tane sorum var. Bu üç soruyu bildiğiniz takdirde size F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
<laughs> Başlayalım.
İlk sorumuza geliyorum. Üniversitemizin tam adı nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. <laughs> İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Ee, yeni atandı biliyorum ama tam olarak bilmiyorum.
Evet.
Soyadı Orhan mıydı? Öyle bir şeydi. Tam çıkaramıyorum.
İsmi, evet. <laughs> Yaklaştınız.
İsmini tam çıkartamadım şu anda. Biraz kopya.
İsmi doğru. Or diye başlıyor.
Ee, neydi? Orçun muydu? Orhan mıydı acaba?
Orhan. Evet, ben ismini söylemiş olayım. İsmi Orhan, soyadı.
Soyadını
Daha fazla kopya veremem ama.
bilmiyorum. <laughs> Çok uzağım şu anda.
İsterseniz baş harfini vereyim. Soyadının baş harfi T.
Hmm, ne olabilir? Bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz?
<laughs> Hayır, şu an bilmiyorum.
O zaman sağlık olsun. Size ödülümüzü veremeyeceğim. Ee, valimizin ismi Orhan Tavlı. Öğrenmiş oldum.
Nasıl unuturum? Çok da konuştuk hatta.
Hiç önemli değil.
Biliyorum Çanakkale tarafından gelme birisi, çok iyi biliyorum ama
Evet, çok doğru. Olsun. İsim aşinalığı olmadığındandır.
evet.
Olsun, sağlık olsun. Teşekkür ederiz. Tekrar inşallah karşılaşırız.
Tanıtır mısınız?
Görüşmek
Mustafa Yapıcı.
Mustafa Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
yirmi beş.
yirmi beş yıldır Muğla'dasınız. Bizim size üç tane sorumuz var. Bu soruları bildiğiniz takdirde F S M Döner'den bir dürüm bir ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimiz kimdir?
Orhan Tavlı.
Orhan Tavlı doğru cevap. İyi gidiyoruz. Son sorumuzda kapıyoruz. Ee, Muğla'mızın kaç ilçesi vardır?
Muğla'nın kaç ilçesi?
İyi düşünün.
on üç.
on üç doğru cevap. <laughs> Size ödülümüzü takdim edeyim o zaman. İstediğiniz zaman F S M Döner'den e, bu fişle giderseniz Muğla T V'den geldiğinizi anlayacaklar ve istediğiniz zaman dürüm ayran hediyenizi alabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.
Tebrik ederiz. Afiyet olsun.
İyi günler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Muğla T V için sokaklardayız ve kimse bizimle röportaj yapmak istemiyor. Ne röportajı? Yarışma yapmak istemiyor.
Ayşe Melek.
Soruyorum diyorum. Ayşe, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsun?
Ee, yedi sekiz yıl olmuştur.
yedi sekiz yıldır Muğla'dasın. Biz şimdi sana üç tane Muğla hakkında soru soracağız. Bildiğin takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsan başlayalım.
Tamam.
Tamamdır. E, Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Üniversite. Çok doğru. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
He.
İyi düşün Ayşe. Zaten yeni geldi. Bilmeye de bilirsin ama iyi düşün.
Bilmiyorum aslında ama
Bilmiyor musun? Kopya versem bilecek misin?
olabilir.
Baş harfi O.
Yok, bulamadım.
Bilmiyor musun? Sağlık olsun, öğrenmiş olalım. Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. Şimdi öğrenmiş oldun. İnşallah tekrar karşılaşırız.
Amin.
Teşekkür ederiz katıldığın için. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, Murat Akyıldız.
E, Murat Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
on yıldır yaşıyorum.
on yıldır Muğla'dasınız. Biz şimdi size üç tane Muğla hakkında soru soracağız. Bildiğiniz takdirde üçünü de F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Buyurun.
Birinci sorumuz. Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Çok doğru. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Valimizin ismini şu an hatırlayamadım ya.
Doğrudur. Zaten yeni geldi.
Osman Bey'i hatırladım da Osman Bey var belediye başkanı da.
Evet, valimizin ismi.
Evet, değiştiği için şu an hatırlayamadım.
Çok doğru. O zaman sağlık olsun, öğrenmiş olalım, ben söyleyeyim yine. Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Sağ olun, iyi günler.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ülgen.
Ee, Murat Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
Ee, on beş sayılır.
on beş yıldır Muğla'dasınız. Bizim şimdi size üç tane sorumuz var. Bunları bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, <laughs> başlayalım.
Üniversitemizin tam adı nedir?
Ee,
İyi düşünelim.
Muğla Sıtkı, Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyorum.
Matü'de Matü'de okudum bir de. Ona gitti aklım.
<laughs> Öyle mi?
Hemen hemen.
İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Onu bilmiyorum.
Zaten yeni geldi. Bilmiyor musunuz?
Yok, hayır.
O zaman ben söyleyeyim, öğrenmiş olalım. Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. Sağlık olsun. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Günler.
İyi günler.
<laughs>
Hatice Durmuş.
Hatice Hanım, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
otuz senedir.
otuz yıldır Muğla'dasınız. Biz şimdi Hatice Hanım size üç tane soru soracağız Muğla hakkında. Bilirseniz F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Buyurun.
Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Üniversite.
Aynen, Muğla'daki üniversitemizin.
Oo, kız meslek var ama başka Anadolu Lisesi var.
Yok. İyi düşünün. O zaman ben size cevabı söyleyeyim. Sağlık olsun. Hiç önemli değil. Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğru, tamam.
Evet.
Sağ olun.
Sağlık olsun. Katıldığınız için teşekkür ederim.
İsmim Ahmet Alkan.
Ahmet Bey, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
altı yıldır buradayım.
altı yıldır Muğla'dasınız. Ee, biz şimdi size üç tane soru soracağız Muğla hakkında. Bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Tabii hazırım.
O zaman ilk sorumuza başlıyorum. Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi.
Doğrudur. İkinci sorumuza geçiyorum. Tebrik ederim. İkinci sorumuz Muğla valimizin ismi nedir?
Orhan Tavlı.
Doğru. <laughs> Bildiniz. Son sorumuza geçiyorum. Bunu da bilirseniz size ödülümüzü takdim edeceğim. Ee, Muğla'mızın kaç ilçesi vardır?
Ee,
İyi düşünün. Çok yaklaştınız çünkü ödüle.
otuz sekiz.
Yok. Biraz inin. Size son kopyam. Eğer olmazsa bir şey yapamam.
Hmm. İlçesi
Biraz inin.
yirmi yedi.
Maalesef. İsterseniz son kez sorayım ama <laughs> çok yardımcı olmaya çalışıyorum ama inmeniz lazım. Son kez söylüyorum.
on dört.
Maalesef çok yaklaştınız, evet. Çok yaklaştınız, doğru. on üç tane ilçemiz var. Evet, çok yaklaştınız en son. Ama sağlık olsun. İnşallah tekrar karşılaşırız. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Size kolay gelsin. İyi çalışmalar. Teşekkürler. Sağ olun.
Benim adım Diana Aziz.
Diana Hanım, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
Ee, Üç yıldır buradayım. Okuyorum, öğrenciyim.
Nereden geldiniz? Büyük ihtimal bir yabancılık.
Evet, Afganistan'dan geldim.
Afganistan'dan geldiniz. Muğla'yı beğendiniz mi?
Evet, çok beğendim.
<laughs> Çok mutlu olduk. Biz şimdi size Muğla hakkında üç tane soru soracağız. Siz de yeni gelmişsiniz, bilmeyebilirsiniz. Ama olsun. Birinci sorumuzda başlayayım ben. Muğla'daki üniversitemizin ismi nedir?
<laughs> Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi. <laughs>
Doğru, zaten okuyorsunuz. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Ee, vallahi bilmiyorum. <laughs>
Yeni geldi. Biraz aşinalık varsa ben size ipucu verebilirim.
Ee, vallahi hiç e, düşünmüyorum, <laughs> bilmiyorum.
O zaman sağlık olsun diyelim. Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben e,
Hiç önemli değil. Görüşmek üzere.
Tabii ki ben Habib Ölmez.
görüşmek
Ee, doğma büyüme buralıyım, Muğla'lıyım. Gurur duyuyorum Muğla'yla.
Habib Bey, bize, biz şimdi size üç tane Muğla hakkında soru soracağız. Bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Tamam, başlayalım.
Birinci sorumuz. Muğla'daki üniversitemizin tam ismi nedir?
Sıtkı Koçman.
Doğru. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Ee, şimdi vali yeni değişti. Evet.
Aynen öyle. İyi düşünün.
Değişti. Onu bilemiyoruz ya şu an.
İyi düşünün. İsterseniz biraz kopya verebilirim size. Baş harfi O.
Orhan.
Orhan.
Evet. Giriş.
Soyadını hatırlayın, artık kopya veremem.
Evet. E, vallahi bilemeyeceğim ya.
Vallahi.
Yemin ediyorum sana bilemeyeceğim.
Sağlık olsun. O zaman ben size doğru cevabı söyleyeyim. Valimizin ismi Orhan Tavlı. Öğrenmiş olduk.
Evet. Öğrenmiş olduk kesinlikle.
Yeniydi zaten.
Aynen kesinlikle.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim ben de. Kolay gelsin.
Katıldığınız için sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olasın. Teşekkür.
Selim Şakar.
Selim Bey, e, kaç yıldır Muğla'da yaşıyorsunuz?
otuz yedi yıldır.
otuz yedi yıldır Muğla'dasınız. Bizim şimdi size üç tane sorumuz var. Bu soruları bildiğiniz takdirde F S M Döner'den dürüm ve ayran hediye ediyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Çok büyük ödülmüş. Evet, başlayalım.
<laughs> Başlıyorum. Birinci sorumuz. Üniversitemizin tam ismi nedir?
Sıtkı Koçman.
Üniversitesi.
Muğla. Koçman.
Doğru cevap. Aynen öyle. İkinci sorumuza geçiyorum. Muğla valimizin ismi nedir?
Aferin. Onu bilmiyorum işte.
İyi düşünün.
Bu.
Ben, evet, yeni geldi.
Aynen.
Ben size biraz kopya verebilirim. Siz iyi düşünün. Kopya ister misiniz?
Vallahi hatır- hatırlayamıyorum bak şu anda.
Yardım. Baş harfini söyleyeyim size. Bu da benden size bir bonus olsun. Baş harfi O.
Vallahi çıkartamam.
Hiç önemli değil. Söyleyeyim, öğrenmiş olalım.
Tamam.
<laughs> Muğla valimizin ismi Orhan Tavlı.
Orhan Tavlı. Evet.
Aynen öyle. Öğrenmiş olduk. Arkadan da yanlış kopya geliyor bu arada. İyi ki kulak asmadınız.
Evet, aynen. Aynen.
Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Bol kazançlar.
Sağ olun. Sağ olun. İyi günler.
Sevgili Muğla T V izleyicileri, Muğla'ya Soruyoruz programımıza bugün Yağmur'la veda ediyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.